Hoş geldiniz.
Gene biz. Bu sefer ne anlatacağız? Amerika'ya nasıl gelebilirim? Yani vize türlerini anlatacağız. İlk olarak anlatmak istediğimiz vize turist vizesi.
Turist vizesi. Turist vizesi en kolay alınabilen, en zahmetsiz vize. Çünkü zaten diyorsunuz ki kardeşim ben Amerika'ya gideceğim, gezeceğim, döneceğim. Benim bak ekonomik durumum bu şekilde, benim burada bir işim var, şu var, bu var, işte başvuruyorsunuz ve size çıkıyor. Turist vizesi genel olarak bir yıl ve üstü şeklinde çıkıyor. Yani böyle 3 aylık, 5 aylık Avrupa vizeleri gibi çıkmıyor Amerika'da. Çünkü Amerika sizin turist olarak yatırım yapabileceğinizi, yani bu ülkeye para getirebileceğinizi düşündüğü için tekrar işte vize prosesine sokmuyor da sizi. Ben bu adama 10 yıllık vize vereyim diyor.
Daha doğrusu süreç şöyle, yani ben işte Avrupa vizelerinde nasıl genelde multi giriş veya tek giriş olarak kısa süreli veriyor.
Ama kısa süreli.
Amerika'ya girerken zaten bir atıyorum 10 yıllık bir vize verdi.
Hı.
Girerken damga bastığında bilgisayara işte bu adam 6 ay kalabilir, bu adam 3 ay kalabilir gibisinden bir not yazıyor.
Evet.
Siz onu E-Devlet'ten de bulabiliyorsunuz bu arada.
Evet. Hı hı.
Bana bu kadar yazdılar falan diye.
Evet.
Burada maksimum kalabileceğiniz turist vizesiyle süre 6 ay. 6 ayın üzerine bir 6 ay daha talep ederseniz Amerika'da bunu onaylarsa kalabiliyorsunuz.
Hı hı.
Durum böyle aslında.
Evet. Bu şekilde.
Bir sonraki vize aslında ben öğrenci vizesinden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Daha önceki videolarımızda da bahsettik. 2 video çektik galiba öğrenci vizesiyle ilgili.
Şu videomuz. Şu videomuz. Öğrenci vizesi, dil okulu. Şu videolarımız.
Bu da öğrenci vizesi, burada eğitim görme hakkı ile ilgili. Lisedeykenki programlar var, üniversitedeykenki programlar var, yüksek lisanslar var, doktoralar var, dil okulları var.
Hı hı.
Bunlar bir okul, bir ajansla birlikte başvurduğunuz, belgelerinizi sunduğunuz ve buraya kabul alırsanız gelebileceğiniz bir vize türü.
Hı hı. Aynen. Buraya kabul alıyorsunuz. Öğrenci vizesi genelde yani uzun oluyor çünkü okulunuzun süresi boyunca veriyorlar size. Ama işte atıyorum 6 aylık bir okulunuz var. Genel olarak bir yıllık veya bir yılın üstünde bir vize alabiliyorsunuz. Bu şekilde öğrenci vizesi sizin okulunuz aktif bulunduğu sürece devam eden bir vize türü. Yani bir 6 ay, evet.
Okul aktifse giriş çıkış yapabiliyorsunuz ülkeye.
Yani bir 6 ay bir süre gibi bir sınırı yok öğrenci vizesinin. Sadece okulunuzun aktif olması gerekiyor ve ilk aldığınız vizenizin süresinin dolmamış olması gerekiyor.
Aynen.
Bu şekilde kalabiliyorsunuz bu ülkede ve devam edebiliyorsunuz yani hayatınıza öğrenci vizeniz aktif olduğu takdirde.
Aynen. Diğer bir vize türü ise Work and Travel. Sanırım J1 mı deniyordu?
J1 vizesi aynen.
Vize türlerinin burada isimleri var işte.
Hı hı.
Öğrenci vizesi F1, işte Work and Travel vizesi J1 gibi.
J1.
Değişim programı vizesi aslında o.
Hı hı. Evet.
Work and Travel programı, Work and Travel ile ilgili de video çektik, inanır mısınız?
Şurada.
Work and Travel vizesi de üniversite öğrencisi olan bireylerin Ama yine öğrenci değişim programı aslında. Yaz aylarında oluyor genelde, değil mi?
Hı hı. Ya yaz aylarında.
Yaz,
Yani şöyle, aslında ülkelerin anlaşmaları var Amerika'yla. Bazı ülkeler kışın da gönderebiliyor öğrencilerini. Sanırım okullarının dönemleriyle alakalı. Mesela bazı 3-4 tane ülke var, kışın Work and Travel'a geliyor öğrenciler ama Türkiye'den bahsettiğimiz için biz durum Mayıs ayıyla Ekim ayı arasında öğrenci değişim programı.
evet. Yaz aylarında buraya gelip yine bir şirketle başvurup onaylanan bir işte Work and Travel'ın zaten isminde geçtiği gibi çalışma izni de sağlıyor size bu vize türü.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sadece burada olduğunuz süre zarfında hem çalışıp hem gezebildiğiniz, eğlenceli bir yaz geçirmek istediğiniz, bir yandan para biriktirebileceğiniz, aslında birçok etken var.
Bir program.
Dil geliştirebileceğiniz, arkadaş edinebileceğiniz, bir uluslararası insan olmak istiyorsanız bunun en güzel avantajlarından bir tanesi öğrenci değişimi zaten.
Hı hı. Aynen öyle.
Work and Travel'da bunu anlatan bir proje. Bir vize türü.
Evet, şurada videomuz var. Sorular, cevaplar orada bir sürü.
Bu tarz bir vize türü.
Bu tarz bir vize.
Benim çok az bilgiye sahip olduğum fakat Begüm için araştırdığımız vize türleri var.
Evet.
H1B ve H2B. Bununla ilgili zaten çok az bilgi var piyasada da.
Çünkü Türkiye'den çok fazla insan bu programlarla buraya gelemiyor.
Evet.
Öyle bir durum var.
H1B vizesi benim bildiğim kadarıyla burada üniversite, doktora, yüksek lisans gibi eğitimlere girmiş, bunlardan mezun olmuş arkadaşlara verilen, mezun olduktan sonra bir kota içerisinde verilen çalışma izni vizesi.
Hı hı. Hı hı. Evet, şöyle devlet her sene bir kota belirliyor.
Değil mi?
Biz mezun olan kişilerden şu kadar kişiye çalışma izni vereceğiz. Ama bu arada bu verilen çalışma izni de böyle 10 seneler, 5 seneler değil. Bir senelik veriliyor. Verilen bir senenin sonunda bir sene daha veya 2 sene daha uzatma imkanınız oluyor. Eğer ki çalıştığınız şirket, aynen.
Burada çalıştığınız şirketle communication halinde, iletişim halinde olup
Tabii. Çalıştığınız şirket size okey kardeşim ben seni beğendim, çalışma iznini de uzatalım da sen bize çalışmaya devam et dediği takdirde bu uzatılıyor. Bu şekilde. H2B ise birazcık aslında Work and Travel'ın uzun dönemi gibi yani ama yani aynen arkadaş vizesi gibi.
arkadaş vizesi. <laughs>
Sadece bu durumda üniversite öğrencisi olmanız gerekmiyor. Herhangi bir yaşayan bir kişi olabilirsiniz Türkiye'de.
Bir şirket Amerika devletine diyor ki ben Begüm'ü şirketimde çalıştırmak istiyorum.
Aynen. Aynen.
Benim Begüm'e ihtiyacım var.
Ama bu işler genel olarak böyle şey işler değil.
Çok özür dilerim. <laughs>
Ama iyi yaşa.
Hapşırdım da.
Ama bu işler genel olarak böyle çok kalifikasyon gereken işler değil. İşte sizi nasıl Work and Travel'da ana seviyede işlere alıyorlarsa bunda da gene ana seviyede işlere, işte taşımacılık, işte Bu tarz yani işçi bayağı ve zaten aslında H2B'nin olayı dönemlik işçi diye geçiyor.
İşçi ya. Yani işçi vizesi aslında yani biraz. Aynen.
Yani zaten adam diyor ki senin dönemlik işçiye ihtiyacın yoksa, kalıcı bir işçiye ihtiyacın varsa dön, Amerika'da 100 tane adam var, dön onlardan seç, ben sana kimseyi getirmem dışarıdan diyor. Bu şekilde bir sistem.
Aynen.
İkisinin de H1B'nin de H2B'nin de kotası var. H1B'nin kotası 65 bin olarak açılıyor.
Bu 2020'den bahsediyor. Son yıldan.
Şu an yani en son geçen sene 65 bin olarak açmışlar. Bir de üstüne artı 20 bin ekstra bir kota açıp demişler ki kardeşim sen çok yüksek bir şey okuduysan, dönüp de doktor çıktıysan, doktora yaptıysan, işte en üst akademik seviyeden mezun olduysan sana biz ekstra bir 20 binlik daha bir kota açalım. Senin bir avantajın olsun bu kadar okumuş olmanın.
Bir nevi H1B beyin göçü gibi bir şey aslında. Seni burada bir madem mezun oldun, bizde eğitim aldın, gel seni bir de burada çalışarak deneyelim.
Aynen, bir nevi beyin göçü gibi bir şey. Hı. Aynen.
O çok iyisin, biraz daha. O çok çok iyisin.
Falan filan yani.
Bu süreç H1B aslında ucu şöyle giden. H1B'de çalıştınız, şirketinizle çok iyi anlaştınız.
Hı.
Size Green Card'ı sponsorluğa ve Green Card'ın sonunda vatandaşlığa kadar gidebilen bir süreç bu.
Hı. Evet, tanıdıklarımız var bu.
Ama çok uzun diye gidiyor yani.
Bu şekilde devam eden tanıdıklarımız var ama gerçekten böyle 10 senelik falan bir süreç.
Evet, bayağı uzun bir süreç aslında.
Kısa bir süreç değil. H2B'nin kotasıysa sanırım gene aynı böyle iki dönemlik olarak açılıyor bu kota. 33 bin, 33 bin olarak açmışlar geçen sene. İlk 6 ayı ve ikinci 6 ayı olarak senenin bu şekilde işçi almışlar. H2B ile ilgili şöyle bir durum var. Mesela 6 ay geldiniz ve şirket dedi ki hadi uzatalım senin H2B'ni. Bunu 3 seneye kadar uzatabiliyorsunuz. Ama gerçekten şirketin sizin bu durumunuzu uzatmış olması gerekiyor.
Ve şirkette bu arada çalışıyor olmanız <laughs> gerekiyor. Yani geldik, bir şirketle anlaştık, geldik, burada takılıyorum değil.
Çalışıyor olmanız gerekiyor.
Bayağı oradan hesabınıza para yatıyor olması gerekiyor.
Değil. Aynı şirketle devam ediyor olmanız gerekiyor. Hatta bazı şahit olduğumuz şeyler var mesela. H2B'si bitmiş ve anlaşması bitmiş olduğu için Türkiye'ye dönmek zorunda kalan arkadaşlarımız var bizim.
Hı hı.
O yüzden hani her şey gelebiliyor başınıza. Siz buraya geldim 6 aylık zaten 3 sene uzatırım sonra o olur bu olur diye düşünmemelisiniz.
Uzatmaya da biliyor yani. Bir diğeri aslında biraz zengin abiler için yatırımcı vizesi.
Evet.
Amerika diyor ki benim ülkemde iş kurarsan ve bunu aktif bir şekilde çalışıp bana vergi verirsen, altını çiziyorum burada çok önemli.
Hı.
Vergi verirsen diyor ki ben sana yatırımcı vizesi sağlarım. Bu aslında dünyanın her yerinde olan bir vize türü.
Hı. Aynen öyle.
İşte Almanya'ya da yatırımcı vizesi alabiliyorsun bilmem ne. Burada bir iş kurmayla ilgili fakat bunun bir minimum şeyi var galiba, para.
Hı. Minimin minimin.
Minimum para olması gerekiyor ama hiç minimum para değil yani.
<chuckles>
Aslında bayağı minimum yani.
<chuckles> 100 bin dolar. 100 bin dolar.
Kaç? 100 mü? Bak bak minimin ya. Bir şey değil yani. <laughs> 100 bin dolar.
100 bin dolar.
Kaç para la 100 bin dolar?
100 bin dolar, 100 bin dolar ve üstü bir yatırım yapmış olmanız.
100 bin dolar loto veriyor oğlum bizim Türkiye'de.
100 bin dolar ve üstü bir yatırım yapmış olmanız gerekiyor ülkeye ve yaptığınız yatırımın aktif olarak devam ediyor olması gerekiyor. Yani 100 bin dolara tuttuğunuz bir şey açtınız ve 3 sene, 3 ay sonra battı, vizeniz bitiyor ve ülkenize geri dönüyorsunuz.
Bu arada şey değil, ben 100 bin dolar yatırdım kalem satacağım falan değil. Bunu Amerika'nın devletinin de onaylaması gerekiyor bu işi.
Evet.
Görüşmeye gidiyorsunuz. Ben bu işi yapacağım. İş planım bu.
Sunum yapıyorsunuz.
Tabii bunu da adam da diyor ki aa güzel bir iş planım var. İstihdam sağlanıyor.
Okey.
Bu Amerikalı çalıştırıyor musun diye soruyor sana.
Hı hı.
Amerikalı çalıştırmak da zorunluluğu var sanırım yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Buna göre yatırdığım para üzerinden sınırını bilmiyorum.
Hı hı.
Kaç sene olduğu ile ilgili çok bilgim yok ama şirket devam ettiği sürece yine burada kalabildiğim bir yatırımcı vizesi.
Hı hı. Evet.
Bir statü değişikliği oluyor mu? Yine onunla ilgili de bir araştırma yapmak gerekir.
Tabii.
Green Card'a vesaireye dönüşüyor mu o yatırımlar?
Bilemiyorum. Yani onun bizim öyle bir paramız yoktu, yapmadık yatırım, bilmiyoruz.
Benim de bildiğim bir şey değil o. Bizden yatırım yok.
Minimin.
Ve en güzeli. Geldik en güzel vize türüne.
Bir tanesini atladık.
Hangisi atladık?
Sanatçı.
Ha, evet. En güzelinden bir öncesine. <laughs> İnsan olarak en güzeli. Sanatçı vizesi. <laughs> Yani daha doğrusu kalifiye eleman vizesi gibi bir şey bu.
Evet. Hı hı.
Yaptığınız el zanaatı, meslek, böyle sizi ayırt edebilen bir meslekse, işte kuaförlük, dövme sanatçısı, şarkıcı, ne bileyim, opera sanatçısı, işte şarkıcıdan kastım, ne bileyim el işçiliği olan, böyle saat yapan, takı toka yapan, böyle bir bu tarz terzi gibi işleriniz varsa ve bu işlerinizi kanıtlayabiliyorsanız, yazılı, basın, işte video, röportaj, televizyon, yaptığınız işlerin bir portfolyosu, bunları kanıtlayabiliyorsanız ve Amerika'da bir şirkete bana sende çalışabilmem için bir izin ver, hani sende çalışayım gibi bir şirket sizi talep ediyorsa, burada artist vizesi <laughs> dediğimiz
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Opera sanatçısı vesaire. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen. Hı hı. Gerçekten artistiniz.
o vizeyi o işçi vizesini alabiliyorsunuz.
Evet.
O da tamamen aslında bir şirketin size sağladığı, ben yine H2B'ye kayan bir şey aslında ama
Hı hı. Ama sanatçıya yani daha kalifiye oluyorsunuz. Şimdi aynen.
öyle bir 3 yıl sınırı falan yok yani. Hani gayet ülkeden çıkabiliyorsunuz, girebiliyorsunuz.
Evet. Gelebiliyorsunuz.
Hani bir nevi green card aslında ama gibi hani en benzeri bu.
Değil aslında ama gibi. Benzer. En benzeri bu.
Vergi veriyorsunuz, çalışma izniniz var, oturma izniniz var, seyahat izinleriniz var.
Hı hı.
Böyle bir durum. Ve geldik en güzeline. En Green Card.
Green Card.
Green Card, Green Card ben.
Gökhan.
Green Card nasıl abi? O internet sitelerinde çıkıyor ya, Green Card çekilişine katılın falan. Çekilişe katılıp kazanan, ücretsiz bir şekilde çekilişe girip kazanan.
Parayla falan. Evet. Ücretsiz bir şekilde.
Bununla ilgili video da çektim bu arada. Green Card 5 dakikada Green Card'a gel. Hemen.
En güzel vize türü de Green Card vizesi.
Evet.
Green Card'da ülkenin yine Amerika'nın belirlediği bir kota zarfında tamamen şansa dayalı olarak başvurular içerisinden oğlum tamamen ücretsiz başvuruyorsun ve tamamen şans.
Tamamen şans. Gerçekten loto. Gerçekten numara çekiyorlar. Yani hani öyle bir durum.
Aynen. Buraya Green Card vizesini alıyorsunuz. Başvuru süreçleri bla bla onları anlatırım. Green Card sonrası yapılması gerekenler falan filan belki onunla ilgili bir video çekerim.
Hı hı. Hı hı.
En kolay yöntem de o. Green Card'da size burada oturum aslında göçmen vizesi. Pasaportunuza basılan şey immigrant yani göçmen vizesi basılıyor pasaportunuza.
Evet. Hı hı.
Bu ülkeye göçmen olarak geliyorsunuz.
Evet. Ve
Bu ülkeye 5 yıl boyunca çalışırsanız, vergisini verirseniz diyor ki hadi gel seni bir sınava sokayım, bir vatandaşlık.
hı hı. Vatandaş yapalım. Ama şöyle bir durum var. Green Card'ınız olduğu süre boyunca bir senenin 6 ayını mutlaka bu ülke içerisinde geçirmeniz gerekiyor. O 6 aydan bir gün bile fazla yurt dışında olursanız Green Card'ınız yanıyor ve bütün süre sıfırlanıyor.
Evet. Aynen.
Maalesef böyle bir durum var. Yani hani bana zaten Green Card çıktı, işte oraya gezerim, oraya giderim, şunu yaparım, bunu yaparım değil. Bu ülkede bulunmak zorundasınız ki bu ülkede yaşayın, bu ülkeye bir faydanız olsun diye düşünüyor. Ben bu adama vatandaşlığa yakın, aynı eşdeğerde bir şey veriyorum.
Hı hı.
Bana bir faydası olmak zorunda diye düşünüyor.
Yani Green Card'ın çıktı, her şey bitmiş olmuyor. Sonuçta bunu vatandaşlık sürecine getirmek istiyorsan ülke senden hesap soruyor. Sen 5 yıl boyunca ne yaptın?
Aynen öyle.
Bana vergi verdin mi? Suç işledin mi?
Tabii canım.
Bir olaya karıştın mı? Ne yaptın?
Hı hı.
Ne ettin? Bir bunları soruyor sana. İşte senin buradaki bilgini de ölçen bir aslında ülkenin işleyişinle ilgili bir bilgin var mı yok mu falan bunları aynen bunu soruyor.
Aynen, vatandaşlık sınavına giriyorsun burada da. Hı hı. Başkanlarını falan soruyor.
Bu da vatandaşlığa kadar gidiyor. Benim bildiğim vize türleri karşıma çıkan, yani burada yaşadığım hayatta karşıma çıkan vize türleri bunlar. Elbet vardır.
Ben bir tane daha biliyorum. Nişanlı vizesi diye bir tane var.
Ha evet, duydum.
Mesela. Yani eşiniz veya nişanlınızla beraber, atıyorum eşiniz burada ve hani siz nişanlandınız, evlendiniz ama başka bir ülkedesiniz. Ben nişanlımı görmeye gitmek istiyorum, yanında kalmak istiyorum diye avukatla bir sürü belge toplayıp başvurduğunuzda nişanlı vizesiyle buraya gelip zaten evraklarınız tamamlanana kadar, yani sizin de green card'ınız olana kadar burada kalabiliyorsunuz. Çalışma izni veriyorlar mı nişanlı vizesiyle bilmiyorum, tam emin değilim. Ama bu da bir opsiyon. Bunu da araştırabilirsiniz. Eğer öyle bir
Bu şey değil mi zaten bir tane Türkiye'de televizyon programında yayınlanıyordu. Mürsel abi miydi?
gibi, evet. <laughs> Mürsel abi, aynen tam o.
Cengiz abi. Mürsel abi miydi?
Onu da araştırabilirsiniz.
Onun
Böyle bir durumunuz varsa o da bir seçenek.
nişanlı vizesi de fena değilmiş.
Bu şekilde.
Bildiğimiz vize türleri bizim bunlar.
Bu kadar.
Bize çok fazla gelen yine sorulardan biriydi AMERİKA'YA nasıl gelebilirim?
Aynen. Evet, yani dümdüz.
Amerika'ya gelebileceğin vize türleri bunlar abi.
Dümdüz. AMERİKA'YA nasıl gelebilirim sorusunun cevabı bu.
Direkt bu. İşin detaylı kısımları çok fazla derine inersek bir sürü Yöntemi var. Yapacağın, işlemen, izlemen gereken yollar var.
Evet.
Bunlar yani hem uzun sohbetlerin hem de başka videoların konuları. Ben şu an temelde vize türlerini anlatmak istedik.
Aynen. Dümdüz bambasit bir şey anlatmak istedik.
Tam ana başlıklar altında vize türleri bunlar.
Evet. Bu kadar. Bir de benim bahsetmek istediğim bir tane ufacık bir şey daha var. Çünkü bahsetmeyi severim.
Çok konuşuyoruz.
Bahsetmeyi severim. <laughs> Mesela turistle geldiniz ve dediniz ki ben bu ülkeyi turist olarak gördüm ama dilimi geliştirmek istiyorum.
Statü değişikliği.
Statü değişikliği diye bir şey var. Öğrenci vizesine geçiş yapabiliyorsunuz. Ancak var olan vizeniz dolayısıyla, yani başka bir vizeye geçiş yaptığınız için ülkeden giriş çıkışınız sonlanmış oluyor. Yani ülkeden çıktığınız anda tekrar geri dönemiyor oluyorsunuz. Veya atıyorum Work and Travel öğrencisi olarak geldiniz ve dediniz ki ben dilimi daha da geliştirmek istiyorum. Gene öğrenciye geçiş yapabiliyorsunuz. Bu tarz statü değişikliği denen vizeler arası geçişler bulunuyor. Eğer ki hani ben zaten bir gelip görmek istiyorum, ondan sonra öğrenci olmak istiyorum, ondan sonra şunu yapmak istiyorum derseniz ona göre bir yol izleyebiliyorsunuz.
Peki şey yapabiliyoruz mu? Work and Travel'a turiste çevirebiliyoruz mesela.
Work and Travel turistlere çevirebiliyorsunuz.
Yani ben Work and Travel'a geldim. Gezemediğim yerler var. Biraz daha gezeceğim. Babamda para da var.
Çevirebiliyorsunuz, evet. Yani şöyle sana belli belgeler soruyor çevirirken. Hani burada kalabilecek misin, paran var mı, okulun var mı seni engelleyen, gezmeni engelleyen gibi. Yok diyorsunuz veya var diyorsunuz, cevabına göre evet turiste de çevirebiliyorsunuz. Bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bu arada çekmemizi istediğiniz video var mı?
Bize söylerseniz, şöyle aşağı yazarsanız çok tatlı olur.
Onları da söylerseniz. Merak ettiğiniz her şeyi çekebiliriz. Biraz havalar düzeliyor. Bir 15-20 gün içerisinde muhtemelen havalar daha güzel kıvama gelecek. Dışarıda da bol bol video çekeriz.
Evet. Gezmeye başlayacağız. Kısmetse.
Kısmetse gezeceğiz. Teşekkürler.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Pazar gününün videosunu Begüm montajını bitirdi. Fakat vize türlerini bahsettiğimiz bir videoydu. Kusura bakmayın sesimden dolayı yeni uyandım sayılır. Unuttuğumuz bir vize türü var.
F2. F2 diye bir vize türü var. Eğer buraya öğrenci olarak geliyorsanız ve bir eşiniz varsa o sizinle gelebiliyor. Yani işte evlisiniz ve buraya bir dil okuluna, bir üniversiteye, bir şeye geliyorsunuz. Yanınızda eşinizi de getirebiliyorsunuz ve eşiniz siz burada okula devam ettiğiniz takdirde bu ülkede yasal olarak kalabiliyor. Bunun adı da F2 oluyor. Sadece siz mesela okuldan atıyorum çalışma izni bile çıkartsanız, herhangi bir şey bile yapsanız F2 olan kişinin hiçbir şekilde çalışma izni olmuyor bu ülkede. Öyle bir durum.